Gel.
İmzalar atıldı, artık Başkent Üniversitesi Türkiye'nin turizm cennetlerinden Bodrum'da da yer alacak.
Nazar değmesin.
Tabii, tabii. Evet, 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 evet.
Sağ olun.
Başkent Üniversitesi'ne nazar değmez.
Başkent Üniversitesi öncü model eğitim kuruluşu olduğunu yineledi. Üniversite ile Bodrum Belediyesi arasında Bodrum Gastronomi Akademisi kurulması amacıyla işbirliği protokolü imzalandı. Böylece üniversite gurur günlerinden birini daha yaşadı. Başkent Üniversitesi mutfaktaki bilimsel çalışmalarını Bodrum'a taşıyacak. Protokol imza töreni için Profesör Doktor Mehmet Haberal, Bodrum Belediye Başkanı Ahmet Aras ve Başkent Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Haldun Müderrisoğlu bir araya geldi.
Bodrum ülkemizin gerçekten gurur duyduğu yörelerimizden birisi. Bodrum'a hizmet etmek başkentin de bir görevi.
Profesör Doktor Haberal, Başkent Üniversitesi ile Bodrum Belediyesi arasındaki işbirliğinin gerekliliğini vurguladı.
Bodrum'da sizin ve Bodrum'un başarılı olabilmesi, dünyaya hakikaten daha fazla açılmamız, daha oraya gelen insanlara gerçekten daha fazla hizmet verebilmemiz için, verebilmeniz için Başkent Üniversitesi olarak biz her zaman katkı sağlamaya hazırız. Bunu özellikle belirtmek istiyorum ve bu protokolün de hayırlı olmasını şimdiden diliyorum.
Sağ olun.
Gastronomi çok önemli. Tabii yıllar önce ben üniversiteyi kurdum. Dedim ki Türk mutfağını geliştirme bir merkezi kuralım. Yani yıllar önce bu benim verdiğim bir karardı.
Evet.
Ee, çok şükür işte arkadaş sonunda işler işte gastronomi kuruldu.
Bir noktanın altını özellikle çizen Haberal, ne mutlu ki ülkemiz var dedi, asıl görevin ne olduğunu açıkladı.
Ne mutlu ki ülkemiz var.
Evet.
Ve bu ülkeyi kuran, her zaman söylüyorum, Atatürk arkadaşları ve aziz şehitlerimizi Türkiye Cumhuriyeti'nin vatandaşları olarak hepimiz her zaman rahmetle şükranlanmak durumundayız. Bugün bu masada oturuyorsak onların hayatı pahasına kurmuş olduğu bu ülke sayesinde oturuyoruz.
Evet.
Hepimizin birinci görevi bu ülkeye sahip çıkmak, onun yücelip yücelme, yükselmesine katkı sağlamak. Hakikaten e, bu e, bizim vatandaşlık görevimiz.
Profesör Doktor Haberal'ın Bodrum Belediyesi'ne bir çağrısı da oldu.
Şimdi iki bin sekizde ben demiştim ki tarlalar betonlaşmasın, Türkiye aç kalmasın.
Evet.
Onun için Sayın Başkan sizden ricam, ne olur tarlalara dokundurtmayın.
Evet.
<laughs> Tamam mı?
Tabii ki.
Çünkü şimdi ben şöyle söylüyorum.
Tarlaları betonlaştırabiliriz ama betonu tarla haline getiremeyiz.
Bodrum Belediye Başkanı Ahmet Aras da konuşmasında Başkent Üniversitesi'nin öncü rolüne işaret etti, işbirliğinden duyduğu memnuniyeti dile getirdi.
Gastronomi de turizmin vazgeçilmezi ve kültürün de vazgeçilmezi tabii ki. Böylece e, Bodrum'un yine çok fazla bir ihtiyacı olan yetişmiş eleman, e, kaliteli personel için dedik ki bir e, mutfak sanatları e, merkezi kuralım ki orada sektöre hem e, yetişmiş eleman yetiş, e, yetiştirelim, eğitelim, onları kazandıralım. E, hem de yine orada gelen bütün turistlere ve bütün Türkiye'den gelen misafirlere de e, Bodrum ve ülkemizin ve dünyanın e, gastronomisini, yemek kültürünü orada sunalım. Bu bizim turizm açısından da tanıtım açısından da çok önemli bir adım olacaktır.
Başkent Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Haldun Müderrisoğlu da protokolün önemine değindi.
E, Bodrum kültürünü, Bodrum yemeklerini e, dünyaya e, tanıtılmasında, e, işin akademik e, yanının desteklenmesinde e, bizim de bir e, katkımız e, olacağı için de e, kendimizi çok mutlu ve gururlu e, hissediyoruz.
Törende rektör yardımcılarıyla Ardahan Belediye Başkanı Faruk Demir de yer aldı. Konuşmaların ardından imza törenine geçildi. Protokol imza töreninin ardından Profesör Doktor Mehmet Haberal, Başkent Üniversitesi Seramik Sanat ve Uygulama Merkezi'nde yapılan özel bir çalışmayı konuğu Belediye Başkanı Aras'a sundu.
Şu asalete bakın Allah aşkına yani.
Tabii ki, tabii. Muhteşem, tabii.
Şuraya bakın yani.
Profesör Doktor Haberal, Başkent Üniversitesi'nin ürünlerinden oluşan bir sepet ve tekstil ürününü de konuğuna hediye etti. Bodrum Belediye Başkanı Aras da Profesör Doktor Mehmet Haberal'a Bodrum'u anlatan bir eserle Halikarnas balıkçısının hayatına ilişkin bir kitabı takdim etti.
Halikarnasos'tan Bodrum'a iz bırakanlar diye belediye kültür yayınlarından çıkardığımız bir çalışmadır.